Piyasaların sıkıştığı dönemlerde bolca karşılaştığımız bir durum var. Gayrimenkul satışlarında takas teklifleri. Bazı durumlarda gerçekten iyi niyetli olan bu takas teklifleri bazı durumlarda ise gerçekten çok gerçekçi olmayan temeller üzerine kuruluyor ve hayaller eşliğinde hiç de sonuca gidemeyen şekilde başlamadan bitiyor. Takaslarda her iki tarafında duygusal olarak şöyle yaklaşımları var. Evet, biz de illaki takas tekliflerinde takasları iletiyoruz. Yani mülk sahibine gelen takas tekliflerini iletiyoruz. Çünkü piyasada alım satımların yavaşladığı, gayrimenkulde nakite ulaşmanın zor olduğu dönemlerde böyle durumlar yaşanabiliyor. Bazı durumlarda bu araç olabiliyor, bazı durumlarda başka bir gayrimenkul olabiliyor. Bazen kafa kafaya takas edelim diyenler var. Bazen de evet bir kısmını takasla, bir arabayla ya da ufak bir arsayla takas edebilir miyiz denebiliyor. Bu noktada takası veren taraftaysanız, takas teklifini veren taraftaysanız şunu bilmenize fayda var. Karşı taraftaki satıcı takas teklifi geldiğinde sizin takasa önermiş olduğunuz araç olabilir, bir arsa olabilir. Bize direkt şunu soruyor. Hızlı satış rakamı ne? Yani on milyon liralık bir mülke siz bir araçla takası teklif ettiğinizde, atıyorum üç milyonluk bir araç artı yedi milyon lira dediğinizde kafasında şu geçiyor. Yani ben burada zaten dokuz buçuğa kadar okeydim. E yedi milyon nakit alıyorum. Aracı iki buçuk milyona hemen okutabilir miyim noktasında bakıyor aslında ve bununla alakalı teklifler alıyorlar. Birçok böyle firma var biliyorsunuz şu anda hızlı teklifler verebiliyor. Aslında temeldeki amacı şu, o aracı alıp kullanma hayalinde değil. Hızlıca onu zararına verebileceği noktayı düşünüyor. Çünkü küçük üründe daha az zarar ederek hızlıca nakite dönme ihtimali olabiliyor on milyonluk bir üründekine göre. Bu noktada aslında tavsiyemiz şu olabiliyor. Benim alıcılara dediğim şey şu oluyor. E, aracınızla alakalı nakit rakamıyla alakalı bir yerden teklif alın. Yani şu anda satılmıyor olabilir. Yani iki milyonluk bir araç şu anda bir dokuz yüz elliye satılmıyor olabilir ama bir sekiz yüz elliye hemen hızlıca alan birisi varsa bir sekiz yüz elli nakiti alıp kalan yedi nakitle beraber takas teklifi yerine daha alttan bir nakit teklifi veriyor olup enstrüman sayısını azaltmak sizin lehinize olabilir. Satıcılar çünkü her zaman şu noktadalar. Tapu günü vereceğiniz takastaki ürünü de ölü fiyatına verdiğinde cebine istediği rakamı almaya çalışıyor. Bu durumda aslında sizin tam kol kesemeyerek bir iki milyonluk şeyi bir sekiz yüz elli vermeyeyim derken o takasta aslında onu bir buçuk sayıyor belki de. Dolayısıyla tavsiyem takas noktasında kendinize aslında ürünü vermek yerine hızlıca ürüne dönebilecek olan e, bu takasa tabi olan ürünü nakit olarak ne kadara hızlıca satabileceğinizi bilip bunu öğrenip o noktada işte kolu kendiniz keserek daha alttan teklifle ilerliyor olmanız faydalı olabilir. Görüşmek üzere.